Edille-i şer'iye, şer'i deliller, dinin temel delilleri dört madde olarak sayılır. Bir, kitap. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'i. İki, sünnet. Sevgili Peygamberimizin sözleri, işleri ve takrirleri. Huzurlarında veya gıyaplarında bir sahabi bir iş yapmışsa, bir söz söylemişse, bunu da Peygamber Efendimiz men etmemişse, nehyetmemişse, burada bunu tasvip etmiş demek oluyor. Ee, demek ki Peygamberimizin sözleri, fiilleri ve takrirleri, tasvipleri sünnet diye isimlendiriliyor. Üçüncüsü, icma-i ümmet. Bu başta sahabe-i kiram, tabi'in kiram, tebe-i tabi'in kiram olmak üzere İslam alimlerinin şer'i bir meselede ittifak etmeleri, söz birliği yapmalarıdır. Dördüncü madde ise kıyas-ı fukaha veya içtihattır. İslam fıkıh alimlerinin yaptıkları içtihatlar.